Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ücretsiz bir şekilde nasıl elmas alınır, nasıl yapılır onu göstereceğim. İnşallah size yararlı olurum ve %100 bir şekilde hileniz hesabınıza aktarılacaktır. Bundan emin olabilirsiniz, şüpheniz olmasın. Videomuza geçmeden önce bir çekilişimiz var ve bu çekilişe katılmak için kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yoruma katılıyorum yazmak yeterlidir. Geçiyoruz. Geçen haftanın, yani 2 hafta öncesinde attığım video, o çekilişin sonucunu açıklıyorum. Videomun birinci çekilişini açıklamıştım, ilk çekilişi. İkinci çekilişi de yorum kısmına isimleri yazıyorum. Oradan çıkan arkadaşlar bana özelden ulaşsın. Ben de onlara Brawl Pass'larını alacağım. Onlar bana özelden ulaşmayı unutmasın. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar çekilişin detaylarını açıklamayı unuttum. Kazanan 3 arkadaşımıza Brawl Stars elmas hilesini bizzat ben kendim yapıyorum ve gene kazanan 3 arkadaşımıza YouTube'dan tam 950 abone gönderiyorum. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yoruma katılıyorum yazmak yeterlidir. Katılıyorum yazan herkese kalp atacağım. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle Chrome'a giriyoruz ve PUBG Mobile UC PUBGUChilesi.com.net /Brawl Stars slash yazdıktan sonra şu site karşımıza geliyor. Diyeceksin ki abi biz buradan Brawl Stars yapıyoruz, PUBG ne alaka? Bu site hepsi, yani hepsini bir anda yapabileceğiniz bir site. Ondan bütün oyunları buradan yapabilirsiniz. Sadece şu şeyi yazmak, açıklama kısmına da koyacağım zaten. Brawl Stars'a tıkladıktan sonra bize buradan altınımızı seçin diyor. Biz buradan altınımızı kaç para istiyorsanız seçin. Ben 400.000 seçtim. Elmasımız da zaten bizim en önemlimiz. Ben buradan 40.000'i ya da 50.000'i seçtikten sonra gönderi tıkladım. Bizim önümüze siyah sayfa çıktı ve yukarıya doğru çıktıktan sonra kullanacağı ne ID'nizi girin diyor. Burada ID'niz çok önemli. Yaptığınız e-postalar, yani hangi hesabın üstüne yapıyorsanız onlar çok önemli arkadaşlar. Bu sitede bir kere yapabilirsiniz bu hileyi. Ona göre her şeyinizi güzel bir şekilde girin. Platformunu seçin. Ben buradan Android'i seçtikten sonra devamı tıklıyorum. Şu anda dosyalarımız bekleniyor. UC'miz, oyun kullanıcı adı ve seçilen platform UC demişim. Yükleniyor. Elmas ve altınlarımız şu anda hesabımıza aktarılıyor.
Şu anda 550 bin elmasımızla hesabımızı aktardıktan sonra diyor ki şu anda gönderimi tamamlaması doğrulama adımlarını tamam. Doğrulama adımları nasıl tamamlanır tıkladıktan sonra YouTube abone olma adımı arkadaşlar, direkt buraya şuraya basıyorsunuz. Direkt bu sitenin YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Ondan sonra indikten sonra Instagram adımı gidiyorsun, Instagram'ını takip ediyorsun. Ondan sonra üçüncü adım siteye giriş yap ve reklam onayında adımı şu üçüncü site, bir dakika. Üçüncü site ve en sonunda bir tane post yapıyorsunuz. Ne post? Onu da yaptıktan sonra zaten hesabınıza hileniz yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bazen telefondan telefona, platformdan platforma değişebiliyor. Mesela bazen iOS'larda olmayabiliyor. Bazen iOS'larda olup Android'lerde olmayabiliyor. Bundan bir şey olmasın, evdeki başka birilerinin telefonundan deneyebilirsiniz bunları. Kendi telefonunuza eğer olmadıysa. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zaten yapamadıysanız çekilişlere katılıp ben zaten bizzat size yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.